Merhaba arkadaşlar. Bugünkü menümüz pırasa yemeği. Pırasa yemeğimizin tarifini veriyorum sizlere. yedi kilo pırasamız gördüğünüz gibi. Onları önce ayıklayıp sonra doğrayıp güzel tertemiz yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra tenceremize koyup üstüne zeytinyağımızı gezdiriyoruz. Ondan sonra havuçlarımızı küp küp doğradıktan sonra koyuyoruz. iki kaşık salça, iki kaşık toz biber, iki kaşık pul biber koyuyoruz. Daha sonra tuzunu ilave ediyoruz. Tabii o da iki kaşık. Ve sonra iyice karıştırıyoruz. Bir bardak da pirincimizi döküyoruz. Karıştırıp üstüne kaynamış suyumuzu ilave ediyoruz. Suyumuzu göz kararı döküyoruz. Çok da güzel oldu. Herkese tavsiye ederim. Kış günü malum sebze yemeği yemek iyidir her zaman. Bu şekilde kaynamaya bırakıyoruz. Ve şu an kaynıyor. Ve pişmiştir, servise hazır. Yiyen herkese afiyet olsun. Üstüne de limonumuzu sıkıp afiyetle yiyoruz.